Arkadaşlar bugün Roblox oynayacağız. Böyle. Acaba bitirebileceğiz mi?
Bu kaç T L tablet de?
Büyük ihtimal bitiremeyeceğiz ama.
O da iki yüz.
iki yüz ha, o zaman sıfır.
Paramız yetiyor.
Para nasıl biriktiriliyor?
One to the B.
Çalışarak.
One to the B.
Orası oyun bölümü.
One, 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 one to the B.
Ee, eğer bu team'i beğendiysen şuradan beğene basıyorsunuz. Basıyorsunuz şöyle.
Arkadaşlar bakın dokuz buçukta daha zorlanıyoruz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın.
Bu arada A, A ile de kurabiliyoruz. A ile.
Yes. Ben tek aldım kopya YouTuber'e.
Kime?
Kırma kırı değilim.
Şimdi bakacağız.
Çıktık.
Yanımdaki çarpı.
Oğlum benim canım sıkıldı ya.
Evet, benim de ya tabletten. Ama tutmak
Arkadaşlar bu oyunu oynayacağız.
Evet, şöyle bu team var.
Bu oyunu birazdan değiştireceğiz.
Bu arada bu kadardı oyunumuz.
günaydın. Sana da günaydın.
Sizi bu team'e de gezdirebilirim.
Sonra da günaydın.
Ben evime gidip uyuyacağım.
Şimdiden göstereyim hatta.
Fener ağlama.
Gördüğünüz gibi burası kasa. Burası da butikler.
Arkadaşlar video çekiyoruz. Arkamdan kuzenim
Abi
Burası da butik
ağlama.
ağlıyor.
odası.
Arkadaşlar yere düştük.
Sonra bir de oyun yeri var şurada.
Bu oyunu birazdan çıkacağız.
Şöyle göstereyim kısa. Beğendiyseniz de şuradan şöyle bilgisayar oyunu da var.
Arkadaşlar geçiyoruz böyle bunları ya.
Sonra arkadaşlar burada çekim odası var.
Biz ikimiz ayrılmaz.
Yani kıyafetleri şey kıyafetlerle çekim
Olmadı.
Arkadaşlar videomuza like atmayı, abone olmayı ve yorumları bildirimleri açmayı unutmayın.
yapabiliyorlar, değerlendirebiliyorlar. Burada da dans festivali gibi bir şey var.
Hoşça kalın.
Burada mesela geçiyorlar, dans yapıyorlar.
Hoşça kalın.
Yapıyorlar, çalışıyorlar. Buradan da mesela oturuyoruz. Birkaç kişi izliyorlar. Öyle diyeyim ben size.
Gel sonra.
Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok öpüyorum. Bye. Tamamdır.
Bir kedi geldi sandık.
Yok.
Kapı açtılar ya.
Arkadaşlar çıkıyoruz. on beş buçuktayız şu an.
Senden arkadaş olak mı? Çık.
Bot to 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 bot
Sana da butik satayım istersen.
Arkadaşlar bu oyundan çıkacağız şu an.
Neyse butik satayım lan.
Kuzenimle arkadaş olacağız.
Bye bye. Ne yapak ya?
Yaz bakayım Purple Smile.
Canım sıkıldı.
Sen yaz. Y G Z. Sen yaz, ben nasıl yazayım?
Ben
Y G Z otuz dört hadi.
Okey.
Y G Z.
Arkadaşlar şu an istek gelecek bana birazdan.
Hı.
O.
Evet buldum, tam attım.
Geldi.
Yo. K.
Sana şu oyuna gireceğiz, sana bir tane kıyafet vereceğim.
Un. Bir.
Arkadaşlar. Bu oynayacağımız oyun daha güzel.
Yok gel okutayım sana.
Ben okurum.
Giyeceğim.
Arkadaşlara geldi arkadaşlar.
At. Am.
Oğlum buradaki çorapları düşürdün.
D. R.
Aferin, kitap mı okuyor benim?
Anne bu kitabı okumaya çalışıyorum.
Onu değil, sen kendi kitabını okusana, öğretmenin dediği kitabını. Yavuz Selim abin okutsun seni. Bakayım bir de süre, önce normal okut sonra süreli okutsun seni.
Şu mu? Ay yanlış.
Hayır, onun çantasında, onun çantasında, çantasındaki kitabı.
Çantam.
Hayır, bak çantam burada çocuğum, dağıtma, Ozan'a. Hadi yavrum. Bir anladın değil mi hangi kitabı olduğunu anneciğim?
Hangi?
Hani senin vardı ya bir tane öğretmenin.
Arkadaşlar konuşuyorlar.
Hikaye.
Heh, aynen.
Giriyorum oyuna.
Bir.
Onu önce Yavuz Selim abine normal oku, sonra süreli yapsın sana, süre tutsun. Tamam, ne kadar sürede kaç kelime harf okuyorsun. Onları saysın, tamam mı?
Evet.
Oturun yatağın üstüne.
Ha bu arada ya senin e, tabletinle bir şey halletmemiz gerekiyor.
Lan süre süre.
Sana hediye vereceğiz. Bekle be.
Ya!
yirmi iki dakika bir şey yapmam gerekiyor.
Bir dakika.
Sana bebek verecekler, onu sileceğim. Dur be. Halledeceğim. Halledeceğim. Şöyle yüzünü göster.
Dur bir de. Lan bunu okumayacağım. Bunu okuyacağım. Hı? Sıfır.
Ben halledeceğim.
Baş. Hayır, ilk süresini okuyacağım sana. Başla.
Adult'a bas.
Adult nerede yazıyor? Adult yazmıyor ki.
Hayır ilk.
En son. Bak bak şu. Bas bas.
Bildim bir dakika değil.
Bir şey halledeceğim izin verirsen. Sana şimdi aralı
Değil.
Arkadaşlar kuzenime veriyorum.
araba verdim. Evet arkadaşlar.
Videoda gözüm videoda. Osman. Bu kim lan?
Hoş bulduk.
Ben buraya
Bu kim?
Tamamdır. Hallettim.
Başla.
Sonuç değil mi?
Kar.
Sonuçta
Saniye.
Oo, villam var lan.
Ya. Kar.
villadan daha da ağırlar olacak.
Ne diyeyim?
İnce.
Bir şey diyeyim.
İnce.
Pet mi bebeğim mi?
Çor.
Babi ne?
Bebek demek, pet de köpek, hayvan demek.
Ba. elli altı dakika.
Pet diyeyim ya.
Tamam de.
Ya.
Sen ne dedin?
Ben e, normal bebeğe bastım.
Tın.
Bir T C R
Ama bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor. Herkes istediğine basıyor.
çok çorbayı
Şu dur bir. Şu an evinden çık, evinden çık.
sıcak sever.
Ben niye böyleyim?
Dur bir, ben halledeceğim. Sen tabletin algılamıyor.
Ay.
Algılıyor.
Rim.
Algılamıyor kanka.
İnternet olmuştur.
Neredeyim lan?
Kaşık.
Kaş.
Evet, butik.
Kaşık kaşık.
Kaşık.
Butik satıyorum.
Kaşık.
Kaşık.
İçerim.
İçerim mi?
İçerim evet.
Dur söyle. Ka.
Deşim.
Kardeşim.
Olmuş.
Olmuş.
Hasta.
Hasta.
Şimdi.
Şimdi.
Halam.
Halam.
Bizdedir.
Bizdedir.
Mikseri.
Mikseri elimdedir.
Elindedir. Hemen çorba pişirir.
Hemen çorba pişirir.
Mük. Tamam.
Diğer sayfa.
Evinden çık, evinden çık, çık.
Kaptan zürafa.
Kaptan zürafa.
Oradan değil. Oradan değil.
Zürafa.
Zürafa.
Gel otur buraya.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Akdeniz'de.
Evden çıkmayı arıyoruz ama buradan çıkıyoruz galiba arkadaşlar.
Akdeniz'de bir gemi yoktur.
Şu an kuzenimle
Arabamdan alacağım.
Beyaz.
buluşacağız.
Beyaz
Seni arabamdan alacağım,
Yelkeni.
yelkeni
bekle.
Kaptan.
Benim de arabam var.
kaptan
Benimkisi daha iyi.
Olmuş.
olmuş
Benimki.
Zürafa.
Bak.
zürafa.
Ama benimki pro arabası.
Zürafa. Ansızın.
<laughs>
Ansızın
Biz neredeyiz?
Arkadaşlar arabam kötü.
Çıkmış.
Çok kötü hem de.
çıkmış
Dört basıyor arkadaşlar.
Fırtına.
fırtına.
Ayı.
Ama araba çalacağız yakında.
Ayı
Neredesin?
Almış.
almış ko
Ay bu kim?
Kovayı.
Hayır hayır,
kovayı
Fareler.
istemiyorum bunu.
fareler çekmiş
Çekmiş. Küreği.
Seni almıyor.
Neredesin?
Kanguru.
kanguru
Ha gördüm, gel gel.
Polisim
Dümeni.
Gel.
dümeni.
Benim tuvaletim geldi, sen oku.
Ya bu kim ya?
T
Hemen bin bir kişi biniyor ya arabama.
T
Ya bir ki ay gel.
Sa
neredesin?
Ba
Ya hayır ya. Gel şuraya, gel şuraya bir.
Sabah
Habibi Mustafa le
Şuraya gel.
ol
Redletü Mustafa le.
bu kal
Hayır hayır, çok bin. Çok bin. Onur çok.
Lan ben mi istiyorum, sen kaçıyorsun.
uy
Şuraya butiğimi kurayım.
an anne
Buradan nasıl çıkacağız lan?
Dur bir.
hem
Evim.
Yavuz Selim bu.
men
Evet.
Yenge. Abi bekle.
Evet, girdim ben butiğime.
er
Ana, ben anlamışım ya kayıt altına.
al
Sümeyye buradan nasıl çıkacağız?
do
Bir şey yapma. Bir şey yapma.
do lan beş on on beş
Bir şey yapma. Şu kaydını.
Bir.
Tamam. İçeri gir o evin. Güzel satış.
Güzel satışa girdik arkadaşlar.
Kur.
Butik alacağım.
Butik ne le? Almayacağım ben.
Kıyafet, kıyafet.
Almayacağım.
Mesela buradaki kıyafetini değiştireceğim.
He, kızlar da benim mi izliyor?
Hayır, kızlar değil erkekler için de kurdum. Bak ne güzel şeyler kurdum sana. Size. Bak kıyafetlere. Oo, gold çok güzel baba. Bunu oyunda kullanacağım. Bu oyunda sadece.
Arkadaşlar görüşürüz. Videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar durun, kapatamadım.